Hepinize merhaba arkadaşlar. Numiez Gang Garaj'ın yapmış olduğu Peugeot 207 moduyla sizlerle beraberiz. Trafikte gazlayacağız, makaslayacağız arkadaşlar. Ahmetciğim hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abi.
Şöyle mikrofonumu kendime çekeyim de kardeş. Evet arkadaşlar, dehşet bir yardırış yapacağız şimdi.
Çek abi çek.
Hadi hiç beklemeyelim direkt.
Aynen öyle. Özellikleri gösterelim mi? Benim arabaya gel abi. Benim
Tamam, ben önden bakıyorum şöyle.
Tamam. 4'e bastım, jantlarımı değişiyorum. Görüyorsun abi.
Evet, ben de güzel bir can seçtim arkadaşlar şöyle.
Şöyle. Farlar bu şekilde, yansıması 10 numara 5 yıldız.
Evet.
8'e basıyorum, gördüğün gibi sisler açılıp kapanıyor.
Aha, ben açtım zaten.
Evet, arkaya geçiyoruz. Arkada şöyle görüyorsun abi. 5'e basıyorum. Egzozum tek çıkış çift çıkış oluyor.
5 mi?
Aynen.
Ha, ben yapmışım zaten kardeş.
Aynen. Varex severiz abi. Böyle çapraz olsun.
Aleve bakın beyler.
Ses zaten 10 numara.
Ya like atın şu aleve lütfen ya. Aleve bakar mısın?
<chuckles> Abi <chuckles> aleve like atılmaz abi. Aleve alev at.
Aleve alev atıldı. Hadi bakalım. Yürü lan.
Ses 10 numara. Ayağını bırakınca çok güzel patırdayıp kütürdüyor bak. 4000-5000 devir bandında.
Oy, biraz bağıttırayım.
Patırtıyı duyuyorsun değil mi? Patapat geziyorsun.
Çok yumuşak oldu ama bu. Dur.
Ben vallahi bu halini seviyorum.
Tamam. Yok, ben zoom yapıyorum ya video girişinde, şey orada şey oluyor.
Kafana göre. Ha.
Hadi bakalım. İçine de göstereyim arkadaşlar şöyle.
Arabanın içinde bu arada 9'a bas, yukarı kalanı gösterip arkadaşlarım da görsün yavaş.
Bu arada şu multimedyayı kullanabiliyorsunuz. YouTube'udur vesaire araçtaki kullanabiliyorsunuz.
Aynen.
Yukarıda tavanda da sunroof'un şeyi açık bende. Mesela 9'a basarsak kapanıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Tekrar açalım.
Bu arada iç kameradan çok tatlı tatlı oynayabiliriz. Araba içeriden oynarken çok zevkli. Böyle birazcık tatlı tatlı gezelim.
Sesini açayım o zaman.
Ne diyorsun?
İşten oynayacaksak biraz.
Sesini aç. Böyle içten tatlı tatlı oynayacağız. Gel.
Tamam. Hadi.
Şöyle solunda kalayım senin.
Yürü.
Bir rollingle başlayabilirdik ama neyse tamam.
Vallahi tamam olur.
Gel.
300 yapalım.
Aynen 300 ideal. Tam sağımdasın değil mi?
Tamam. Hı. Bakmıyor musun? Ben bakıyorum.
Ya bakıyorum bakıyorum.
390. 1 2 3.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz Ahmetciğim.
Vay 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 vay. Ulan bu nasıl bir vites atmaktır be. Gel sola gel. Geçtin bu aradan. Nereden geçtin?
He.
Ne yaptın?
He kardeş. 6 viteste mi bu aynen?
Aynen abi.
Hemen top speed yaptık bu arada. Devam edelim o zaman top speed'e bakalım.
Gel.
Evet, 280'miş. Dışarıya geçiyorum. Uy, dışarı. Anam.
Allah be. Ara kapandı orada şansına. Burada sesleri 10 yapıp insanlara bir tedavi verebilirsin abi. Ben öyle yapıyorum hep videolarda. Hemen ilgili ekranına bağlantı yapabilirdin ama.
Çok iyi.
Şimdi abi dış kameraya geç. Tamponuma yapış. Birlikte makaslıyoruz gel.
Hadi yürü.
Sağ. Sol. Birazcık bir uyum şey oldu. Oradan girecektim de vazgeçtim. Patlamaya gerek yok.
Oğlum kesiciye sokuyoruz lan, az yavaş.
Aha. Bir de drag yaparız birazdan.
He olur. Yapak mı burayı iyi gibi?
Tamam. Ama arkadaki arabalar birazcık şey geliyor ya.
Dur. Dur.
Tamam.
3, 2, 1, başla. Geç mi oldu?
Geç oldu abi. Bir de şey sen önden bastın.
Dur. 3, 2, 1, başla. Oo, senin araba bir attı şöyle ileri.
Sende pink var ya. Senin araba attı aslında.
Aynen pink var şu anda.
Sıkıntı yok şu anda. Gerçekleri gösterir birazdan. Yalnız ses fena.
Evet. <laughs> Kesiciye girdik bile.
Yavaş. Oy! Çok fena. Tam bir Peugeot'cu gibi sürdüm.
Uy.
Oy!
<laughs> Helal.
Yeri gördün değil mi? Bu iş bizden sorulur abi. Baksana bir de sonunda nos gibi bir ses geliyor böyle değişik.
Şey, egzoz patlatıyor o yüzden.
Ha.
Onu oy oğlum la.
Ah be.
Olsun, geçti sonuçta.
Mavi arabaya çok gözükmedi biliyor musun?
Evet, sonradan çıktı.
Evet.
Oğlum arka sileceğin sallanması peki?
Evet. O galiba çalışıyor da ya. 1'e basayım.
Egzoz da Allah seni.
Aynen bak çalışıyor.
<laughs> Oğlum bire basacağına önde baksaydın.
Abi bir an ona basacağım diye.
Egzoz da sallanıyor bu arada yolda giderken.
<laughs> Hı hı. Bak 1'e basınca açılıp kapanıyor görüyor musun? 1'e bas numlock'tan.
Bastım hani. Hiçbir şey olmadı.
Bak benimki sallanıyor bak. Benimkini görüyor musun? Ben hatalı demek ki sende değil. Benimki sallanıyor şu an. Arka silecek.
Ben de ayarlı değil. Evet.
Hadi o zaman gel bir daha drag.
Hadi o zaman.
Yenen kraldır. Kabul mü?
Tamam, tamam. 3 2 1.
Assetto'nun kralıdır. Bak. Bekle bekle.
Heh.
Bir dediğin anda kalkıyoruz. Hazır mısın?
Tamam.
Say.
3 2 1.
Ben hatalı kalkıyorum da biraz, neyse.
Hadi Allah'a emanet kardeş.
Sen alışmışsın bu arabaya da ben daha çözemedim ya. Vı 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 ediyor bir de. Aslında biraz daha beklemem lazım.
Tam birazcık bekleme. Tam o anda yani birazcık geçtikten sonra hafif daha kesiciye düşürmeden 2'ye attığın zaman çok iyi gidiyor bak. Kesicideyim yine.
Ya kesici hemen çok ulaşıyor bu araba. Hemen ulaşıyor.
Ensendeyim ensende.
Gördük.
Fena ya makine. Trafiği birazcık daha yoğunlaştırabilirmişim bu arada. Ama böyle oldu.
Olsun bence yerli yerinde güzel bence.
<chuckles> Abi abi.
Allah! <laughs> Ahmet sen araya sıkıştın, ben bir koydum sana, sen kurtuldun.
<chuckles> Abi ben neredeyim?
Pittesin.
Pitteyim pitte. Gel.
Ahmet sana var ya, sen araya sıkıştın iki arabanın.
Gel.
Bir çaktım.
Evet. Ama ben de bir sağ bir sol yapıyordum ya, önüm en sonunda kapanmış, hiç fark edemedim.
Efsane oldu ya.
O zaman bir Peugeot'cunun vazgeçilmezi. Peugeot'cu ya bu arada dilim sürçtü birazcık, yanlış olmuş olabilir.
<laughs>
<chuckles> Ön freni çekelim abi şöyle.
Jantları değiştirek ya. Şu olsun. Hadi kardeş. Kaç dakika olmuş? Daha 9 dakika olmuş. İyi iyi.
Gel abi gel, makaslıyoruz.
Yapıştır. Çok güzel gidiyorduk ha. Kaza yapmasaydık orada.
Evet ya.
Hadi kazasız ne kadar gidebileceğiz?
İşten araba çok çok zevkli değil mi?
Hadi bakalım.
Tamam hadi gel rekor. Gel.
Challenge yapıyoruz. Trafik ayarı çok iyi bence. Ne çok az şu anda, iyi bence. Değiştirdin mi sen hiç az önce?
İyi tamam. Memnunsan sıkıntı yok. Yok değiştirmedim.
Ama şey yapma ya, 250'yi geçme mesela. Sonra kesiciye falan giriyoruz, olmuyor.
Tamam.
Çünkü bazen hızlanmamız gerekiyor. Makas atarken falan. Kesicide gidince hızlanamıyoruz, olmuyor bu sefer.
Nereden geçtiğimi gördün mü?
Gördüm.
Bak şey de yapmıyorum ha, vurmamak için böyle özel ekstra yapmıyorum. Vay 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 vay. Vur diye bir anda önünden çekildim de görüyorsun.
<laughs> İsmini kapattım ya.
<chuckles>
İsmini açıkken göremiyorum.
İsmi açık oynamıyorum ben zaten hiçbir zaman. Her zaman ismi kimin hangi araba olduğu belli ya zaten, gerek yok.
Uy.
Vay! P2 P2 yedin ama bilek var adamda, bilek.
Kardeş.
Keşke puan verse şu arabaların yanından geçince.
Oo.
Trafik Racer.
<chuckles> Assetto Corsa 2 çıkınca artık. Gel buraya da senin bir aklını alayım. Vay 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 vay.
Uy.
Oradan geçmez.
Ay. Kafayı da atıyorum şöyle be.
Yapıştır.
<laughs> Kafa.
<chuckles> O zaten en zevkli kısmı abi. Geliyorum ben, sıkıntı yok. Vay.
Tabi oğlum.
Çözdün ha. Çözdün abi. Arabayı çözdün. Bir de biz mesela bu arabayı hiç oynamadan girdik arkadaş. İlk tepkilerimizi veriyoruz.
Tabi. İlk defa sürüyorum. İlk defa sürüyorum.
Aynen. Hadi ben yine daha önceden oynadım ilk indirdiğim zamanlarda da. Emre abi mesela ilk defa oynuyor videoda. Ya bir gazdan ayağını çekince 5500, 6000, 5000 devir arası güzel patlatıyor bak dene.
Biliyorum biliyorum, yapıyorum zaten. Vay koçum.
Makine fena ya.
Öyle gördüm oradan senin geldiğini, sana yer bıraktım, gördün mü? Ahmet. Allah!
Aa abi.
Ahmet.
Yapıştır.
Girdin mi oraya?
Oy girdim.
Oğlum.
Oradan çıkamazsın.
Ah.
Ah be abi çok kararsız kaldın ya.
Son anda gördüm ben o ilerideki arabaları. Ondan sonra dedim sen oradan çıkamazsın dedin ya.
Ha?
Ondan bir saniye önce karar verdim oraya girmemeye. Sonra sağa kırınca senin önüne geldim.
Çok kararsız kaldın ya. O yüzden. Yoksa ben gaz keserdim oradan geçelim bize.
Sıfırdan bir daha kalkalım. Bir şey merak ettim, deneyeceğim.
Gel. Sen say, bir deyince başlarız.
3, 2, 1.
Hayda erken bastın ya.
Ben.
Saylanmaz. Ben birazcık geç kalktım.
<laughs> Saylanmaz.
Bakma.
<laughs> 3,
<chuckles> Dur bekle. Bekle bekle az eşitleyeyim.
3, 2, 1. Bak bu sefer yavaş oldu. Az önce hızlı kalktıydım.
Vallahi az önce iyi kalktıydım ha. O şeyi tam denk getirmek gerekiyormuş.
Tamam gel bir daha. Bir daha. İstediğin gibi kalk. Bakalım Emre Bozkurt yenebilecek mi? Pek inanmıyorum bu işe ama hadi bakalım. Dur geri alayım az bir şey.
3
Bekle bekle, eşit değiliz. Eşit olalım abi, şartlar eşit olsun.
3 2 1.
2'de kalktım hadi bak videoda izle.
Aynen daha iyi oldu bak.
Tamam çünkü 2'yi dediğin anda kalktın abi.
<laughs> Lan bir git.
<chuckles> Vallahi billahi yemin ederim bak videoyu izle. 2 dediğin anda araba kalkıyor.
Bekle.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız ya?
Yazar mısın arkadaşlar? Erken mi kalkıyorum? Yazar mısınız sen? 3.
1 dediğin anda kalkacaksın ya.
Tamam. 3 2 1.
Ha.
Şimdi olmadı ki, denk getiremedim.
Ya anca ben yenince denk gelmiyor yani, ben anlamıyorum.
Neyse tamam.
<chuckles>
<laughs> Allah vitesler karıştı lan. <laughs>
<chuckles> Ya tamam gaz kestim, gel gel.
Yürü yürü yürü. Hadi makas show.
Gel burada en güzel makasları yapalım. En güzel makaslı bölge burası.
Hadi.
Zınk.
Uy.
<chuckles> Stres çarkı.
<laughs> En güzel makastı.
Assetto Corsa stres çarkı modu. Geldim abi.
16 dakika olmuş. Hadi biraz daha gidelim de.
Tamam yolun bitiminde zaten 3 şeritli yollar bitiyor, gel. 2 dakika sonra.
Çarpmamaya çalışalım.
Tamam.
Çok zevkli çünkü. Yürü. Tam gaz yani full gitme. 230-250 arası.
Hı.
Gaz bas çek yani. Oha oraya giremedim ben.
Oy! Araba çok yatıyor ya. Diğer tarafa veremiyorsunuz.
Yok yattı, oraya giremedim artık.
Aynen.
Arabanın sınırlarını zorladım çünkü.
Emre abi ne diyorsun?
Güzel.
Biz de geçtik.
Güzel.
<chuckles> Ah be.
Ana. Tamam geldim geldim, sıkıntı yok.
Emre abi bir daha çarpmak istemediğin için oraya girmedin değil mi? <chuckles> Daha yeni çarptım diye.
Aynen çarpmayak ya.
Evet.
Çok riskliyse girme ya. Helal. Geç beni.
Tamam bizde bu iş.
Çok riskli gördüğün yere girme, boş ver, hiç gerek yok. İlla sürekli makas atacağız diye bir şey yok zaten.
Aynen öyle. Arabanın sesi yeter abi.
Ben kurtaramadım.
Ay, ben çok iyi geçtim vallahi ya.
Sonradan gördük o arabaları.
Aha. Evet evet, sonradan gördük şansa.
Rampalıydı orası bir de. Göremedik. Ellerim terledi vallahi.
Vallahi benim de. <chuckles> Yoruyor Assetto ya. Gel abi.
Oy.
Abi nereden çıktığımı gördün zaten.
Ne yaptı lan bunlar?
Daha burası kapalı.
Oğlum bura aralıydı, kapattı arayı biliyor musun biz gelirken?
Aynen. Evet ya. Aynamı ver aynamı.
<laughs> Hadi beni takip et bakalım. Biraz da sen beni takip et.
Takibindeyim abi. At en sol oradan. Riske girmeye gerek yok. Buradan sonra full iki şerit. Biraz da iki şerit gidelim bakalım nasıl yollar. Yavaş gel abi, yavaşla baya. Gel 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 böyle. Bir oradan bir buradan. Hadi.
Lan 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 oğlum.
<chuckles> Bariyere kafa atmaktan son anda kurtuldum. Biraz yavaşla abi. Burası bazen anlamsız kalabalık oluyor, bazen de güzel oluyor. Böyle mesela şu an mesela mallaştı. Hani anladın mı? Gerçi gerçek hayatta da böyle ama her zaman, ama gerçi gerçek hayatta böyle bir şey yok. Birisi selektör atıp <chuckles> sövdüğü için adam mecburen şeritten çıkıyor. Ama burada böyle bir tıkanıklık oluyor işte. Girersin abi.
<laughs>
Girerdi ama. Aradan sıyrıl sıyrıl.
Sen de oradan sıyrıl.
Helal. Sana bakacağım diye vurdum arabayı.
Nereden? Sağdan mecbur.
Ha, mecbur sağdan.
Oğlum manyak ne yapıyorsun?
<chuckles>
Ah oraya ben de sıkıştım bak. Sen girince ben de girdim. Orada çarpıyor ya. En ufak bir şey olsa çarpıyor orada.
Arkadaşlar bunu aynen. Bunu denemeyin arkadaşlar. Range Rover'lı abi ne yapıyorsun?
Bu tünel çok güzel işte. Senin elin tünel bu tünel.
Aynen bu olabilir.
Diyordun ya sarı tünel.
He bu.
Bak ledler var falan. Yavaşlık da abi. Oy.
Böyle çarpmadan makas atınca da triplere giriyor ya böyle yüz ifade falan.
Aa, arabacı gibi hissediyorsun kendini. Yıllardır biz bu işin içindeyiz.
<laughs> Kim milyoner olmak ister de birinci soruyu geçince ben.
Benim benzin bitti abi. Çok az kaldı. Sende var mı arabaya?
Az var bende de.
Hayda. Sağda benzinliği çek abi.
Havayı karartabiliyor musun?
Ha yapayım.
Yapsana.
Dur abi. Birazcık solda durayım da şunu açayım bir. Bekle abi.
İyi mi? İyi değil mi böyle?
Şimdi daha iyi olmuştur.
He iyi güzel. Gel biraz da böyle gidelim.
Tamam. Tamam abi.
Yoruldun mu?
Yo yorulmadım ya, gayet 10 numara zevkli. Ne oldu? Düştün abi.
Yorulduysan kim?
Düştün düştün, oyundan düştün.
Valla evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ha.
Güzel videoydu. Az daha sürecektik ama neyse artık.
<laughs>
Çıkalım madem. Sunucuyla bağlantı problemi var. Telefonun interneti falan verdim. Şimdi tekrar gir çık yapmayalım. Valla bir 10 dakika daha gideri vardı bence akşam havasında ama.
Aynen.
Neyse artık bir dahaki videoda yaparız.
Güzeldi.
Tam da dedim lan dur biraz da gece sürekli güzel olacak diye. Neyse yorumlarınızı like'larınızı bekliyoruz. Ahmet teşekkür ederim. Eline sağlık kardeş.
Rica ederim abi her zaman.
Adamsın baba. Outro'yu veriyorum arkadaşlar.
Sen de adamsın abi.
Görüşmek üzere bay bay.